İsmim Saniye Şil, elli altı yaşındayım. Daha önce e, bazı sektörlerde çalıştım, tekstil fabrikalarında çalıştım. Kendime bir iş kurmayı düşündüm. Küçüklükten beri bu işe yatkınlığım vardı. Kendime ait bir moda evim olmasını istiyordum. İŞKUR Engelli Hibe Desteği projesinden yararlanıp kendi işimi kurmaya karar verdim. Moda evimde kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Gelinlik, abiye, günlük giyim, çocuklar için kıyafetler, yani her türlü şeyi şu anda yapıyoruz. Hayaller engelsizdir.